Hayırlı olsun kahvaltısına geldik. Arkadaşların yeni mekanına.
Evet.
Vay be.
Çekim başlıyor.
Herkese benden çay, şekeri yok.
Sistem hazır.
Diyor Balıkesir'in en iyi matematikçisi. İnsanların değil hayvanların da diyor biricik dostu.
Vlogçu Yavuz Hocam.
Çok.
Lise sona kadar okul yani. Vallahi süpersin ya Yavuz Hocam.
Diyor herkese benden çay.
Vlogçu ya.
Şakere yok. Tüpü çekemiyoruz ama olsun. Emir'e buradan selam söyleyelim. Diyor ki hocam Sermet Hoca'yı nereden tanıyor, Fatih Hoca'yı nereden tanıyor?
Görsün.
Arada kahvaltı yapıyoruz birader.
Görsün ayrılmıyoruz diye.
Evet, az sonra görüşürüz. Yerken kıvama geldik.
Olmayacak ya.
<laughs> İyiydi o, afiyet olsun ona diyelim. Artık.
Yavuz Hocam ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Yayında mısın?
Yok. Bunları sonradan birleştireceğim.
He.
Evet, o zaman bize afiyet olsun diyoruz.
Bir de TikTok videosu çekelim ya.
Yarasın. TikTok lazım da ona title lazım önce. <laughs>